Diyelim. Bekle gelin maşallah. Allah bilir buradan neler neler dönüyor şu an.
Yapacağız Enes abi? Ee, ee, nasıl giriş yapacağız? Uyanalı da on dakika olmadı.
Kaplumbağalara saygı istiyorum biraz, olmaz.
Direkt çıkmamız lazım.
Evet, böyle bu kaplumbağalara bir burada bir istismar var.
Eee nasıl giriş yapacağız? Uyanalı da on dakika olmadı. Direkt çıkmamız lazım yani. Hızlıca gidelim, adam çok beklemesin. Oğlum ne kadar düşünceliyim lan. Lan yeter bak. Arkadaşlar hepinize günaydın diyerek de geliyorum. Yoksa diğer türlü vallahi en az yarım saat geç kalırım, yapamam yani.
E, gece izliyorsak gün, gün aymamış oluyor.
<clears throat> Tamam Enes abi, tamam.
Evet.
O zaman
Yok yapamıyorum abi.
Bizde bagaj yoktu.
Herkes selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz desem abi utanırım ben. Yok. Bak beynine sıçrama dedim ki Sasuke. Abi beyinsiz bu çocuk. Çıkma dedim beraber çekelim, yok.
Beynine sıçtım ya.
Ne oldu? Ne oldu Sasuke? Ne oldu? Sana demedim beraber çekelim diye.
Telefonumu unuttum.
Tamam, gel ikimiz giriş yapak mı?
Hı?
Kardeşim sen niye? Ben utanıyorum. Gel gel, nasıl yapacağız? Oğlum bu telefon tutulmuyor ha. Vlog nasıl çekeceğiz biz ileride?
Sal bu çocuğu, kullanma artık
<laughs>
Oğlum yapacağım işte bir şey.
ya.
Ya yeni çar açıldı.
Oğlum yap bakayım.
Kamerayı temizledin mi sen?
Temizlemişimdir herhalde.
Salak, yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
Arkadaşlar giriş yapmana bak. Böyle şeylerde giriş yapmana gerek yok.
Oğlum dur lan temizleyeyim.
Bak bak.
Arkadaşlar böyle videolarda giriş yapmaya gerek yok değil mi Naruto Bey?
Lan.
Evet, hoş geldiniz diyelim. O doğru.
Yani arkadaşlar telefon.
Ee, bir buluşma yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Ee, dedik bir buluşma yaptık işte. Dedik bir çekmek istedik.
Ağlama lan kase.
Vlog tarzı bir şeyler arkadaşlar.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Hı.
Sizler de hoş geldiniz. E, devam. Biz çekeriz çekeriz.
Ya vlog dediğimiz arkadaşlar yani ekip geliyor. Ekipten kastım.
Allah Allah.
Ekip dediği onlar mı
Onlar
Oğlum mal
gerçekten?
Yani adam yani bizden ayrılsın ve böyle bir ekip olsun ya. Başka bir şey istemiyorum ya Naruto senden. Bizden ayrı ve böyle bir ekibin olsun kardeşim.
<laughs> Onlar da ayrılsın ama aynı anda. Sıkıntı yok.
Hangi videolarımı izledin abi? Güzel çıktım lan. Ne güzel çıkması. Mal mıdır nedir? Abicim ne var? Ben anlamadım. Drop yok. Bende. Bitrate de altı binde. Neyse bu Emir tribiyle takılıyor zaten bu şu an. Maske falan.
mısın ekibimiz değil mi onlar? Allah Allah.
ya ekip de yani
Yayınları izleyen bilir. Happy, Varus, bir de No Pain. Şimdi otogardalar.
Evet.
Bakalım gideceğiz onların yanına. <clears throat> Sen beni kahveyi mi içtin?
Yok oğlum.
Yemin et.
Kahve mi?
Tamam arkadaşlar biz No Pain almaya gidelim.
Oo, kahve falan da içiyorlar ha.
Çok gecikmeden. Hadi görüşürüz. Kardeşim bak. Hani Sabzi Feri kanallık No <laughs> Ne yapıyorsun geliyor şu an? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Kardeşim hoş geldin, hoş geldin.
Anasını bu vlog ama şeyin
Vlog kardeşim bak.
Aynen
Söyle bakayım.
Naruto'nun
sadece
Ne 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 bu eleman.
boynunun vlogu.
Arkadaşlar No Pain'i aldık. Diğerleri de aa oğlum çok soğuk bacağım ağrıdı. Bunları aldık. Diğerleri de iki üç saate gelirler.
Bacağım ağrıdı.
Ya bu ışık ne ya?
Şu şekle baksana ya şu kameraya.
Nasıl? Abi vlog çok kötü bu arada. Aldık bu elemanı. Birinci eleman halledildi.
İyi ki kameraman değilmiş.
Aynen. Gene
Aç kalırdı yemin ederim.
Ay maşallah.
Kudumun salağı ya. Ya s**tim seni Varus ya.
Kanka kalk hadi.
Bunları kimden öğreniyorlar acaba?
Şaka yapma. Korkarım anasını satayım.
Ay ne yapıyorsun ki? Ben onu Tamam da ne yapıyorsun onu anlamadım.
Bizle alakası yok.
Sylas'a benziyor ha, fark ettiniz mi?
Gidiyoruz.
Evet evet.
Aynen aynen harbi ha.
No Pain Sylas'ın kardeşi olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, Allah korusun Sylas Allah korusun diye şu an kulaklarıma geldi.
İnsanları baga düşürme bari ya.
Herkes şu an şokta.
Şu an Bug'da.
Bilmediğimiz için abi.
Hani Sylas diyordu ya kardeşi beni izliyor sürekli LoL'cu. İşte bak bu o.
İşte o no P N G.
O No Pain'ci kardeşim. Sylas yarın intihar eder diye bağırmış ya demeyin böyle.
Ben şeyi anlamadım. Çok soğuk bacağım ağrır ne?
Nasıl yani? Öyle mi dedi?
Öyleydi şey. Naruto öyleydi. Çok soğuk bacağım ağrıdı.
Mal. Yani cümle daha yeni öğreniyor bu çocuk Türkçeyi.
Özür dilerim.
Çok.
Tamam da ne yapıyorsun onu anlamadım. Oğlum mal mısınız siz?
Kanka uyansana.
Ya oğlum vallahi bırak ya. Gidiyoruz gidiyoruz.
Enes abi, abi günaydın abi. Yani bize günaydın. Kim bilir sen ne zaman editlersin de. Arkadaşlar size de günaydın. Yani bize günaydın, kim bilir ne zaman izleyeceksiniz. Değil mi?
Sanki böyle reklam çıkacakmış gibi geliyor abi.
Şimdi arkadaşlar, Gördüğünüz gibi bir anda sabah oldu.
Öyle bir yerde- <laughs>
Dün uyuyakalmışım ben. Yani zaten geç uyumuştum. No Pain yüzünden sabah dörtte uyandık. Varus geldi ben uyurken. Ondan sonra Varus'la
Oğlum bu bildiğin üç dakikası şey olmuş yani. Günay uyandık, kalktık, aldık, geldik. Ama hiç olay örgüsü yok yani böyle.
Sonu yok. Evet bir şey an drama bir, bir şey bir, bir şey olacak diye beklerim herhalde.
No Pain'e bir şeyler yapmış. No Pain uyumuş, uyuyakalmış. Ona bir şeyler yapmış. Büyük ihtimalle Enes abi göndermişimdir. Enes abi koyarsın değil mi? Oğlum editörsün lan, her şeyi ben demeyeyim. Koy lan. Şaka şaka Enes abi. Sasuke hala uyuyor. Sasuke uyansana artık.
Uyanacağım uyanacağım.
Oğlum niye parlıyorum ben? Bakın böyle yapayım. Böyle de çok kötü oluyor. Tamam arkadaşlar şu an daha iyi oldu, demin parlıyordu. Yani nasıl çekeceğiz? Vallahi sıfır sıfır bilgi.
Naruto.
Hı.
Uyanalım çekeriz, mal mısın sen?
Oğlum ben giriş yapıyorum işte.
Oğlum çok iyi.
Naruto.
Hı.
Uyanalım çekeriz, mal mısın sen?
Oğlum ben giriş yapıyorum işte.
Ben diyeceğim, ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun. Ya ben de bilmiyorum.
Enes abi gel öpeyim seni gel. Ay hoş lan. Enes abiyle şeyimizi de yaptık tamam.
Allah Allah.
Oğlum Enes abi keser keser böyle ileri keser meselesi. Ben bunu dedim ya, burayı kesiyor.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu arada ilk kez çektiğimiz için böyle bir vlog e, biraz kötü olabiliyor. Vallahi yani baksana oğlum facecam açarım neyim ben? Ne oluyor bana ya?
Ne oluyor lan?
Ne yapacağız şimdi? Uyandık. Kahvaltıya gideceğiz normalde ama işte Sasuke abimiz yok diyor, ben evde yemek istiyorum.
Facecam açıyorum abi.
E, Varus'a diyor ben satmam Sasuke'yi. No Pain'de satmam diyor. Ben Happy'ciğimi alıp kahvaltıya gideceğiz. Orayı çekerim büyük ihtimalle. Çekerim herhalde. Yani vlog öyle çekiyor kardeşim.
Hepiniz oradan gitmiş anlaşılan.
Bu arada iki üç gün boyunca kayıt alıyorum yani her yerin küçük küçük koyarım arkadaşlar. Öyle yani. Görüşürüz, seviliyorsunuz. Hadi bay bay. Bir saniye abi dur dur. Şeyler gibi kapatacağım.
Al kırdım kırdım.
Enes abi.
Tokat atıyor amına koyayım kameraya.
Dur lan dur dur. Abi böyle yapacağım tamam mı? Bir anda çekeceğim buraya geldik anladın? Vlogçu tarzı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir anda dediğim gibi kahvaltı ışınlandı.
Ya aslında salak izliyor böyle şeyleri. Biraz beyni ufaktan basıyor da. Bak ben yabancılarda işte bu tarz olaylara çok özeniyorum. Adamlar bir olayı çekerken kamerayı nasıl tutacağını, nasıl açıda tutacağını, nasıl çekeceğini. Burak da galiba bana bir gün atmıştı. Yabancı bir adam var işte her videosuna şey başlıyor böyle adam. Evde de bir sistem yapmış. Kaykay gibi bir şey gidiyor. Gavesini falan, o gavenin dökülüşü falan, kamerayı alıp kendine döndürüşü. Bir sürü geçişleri geçişleri çok O P olaylar. Bu tarz YouTuber olmak isteyen arkadaşlar için Enes de bunu çok iyi yapıyor. Ee, bunu öğrenmek lazım. Bir de kimdi o? Ben geçen gene söyledim bu çocuğuna. Bak gene unuttum. Yolcu günlükleri. Güncü yolcuları. Semih. Yok. Neydi? Neydi? Emre. Neydi o çocuk ya?
Ha, yurt, yurt, Emre Durmuş galiba abi yurt dışında. şey Öyle hatırlıyorum ben.
Emre miydi? Emre Emre mi? Mesela o, onun, onun, onun kamera açıları da çok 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 iyi. Çok güzel. O da mesela çok iyi başarıyor o sporu. Ya bu, bu çok önemli abi. İnsanı sarıyor. O e, videoyu izlerken çok fena e, hakim oluyorsun. Ben mesela bu vloggingci falan olmaya çalışsam, bu tarz bir şey olsam kesinlikle Emre'den ders alırım yani. Nasıl tutuyor, nasıl ediyor, nasıl ediyor. Bunlar çok önemli şey. Barış Özcan da bu işi çok iyi başarıyor. Yani öncelikle bu lazım ki kitleyi tutabilirsin, kaliteli olsun. Fer abim çok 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 teşekkür ediyorum. Bu ne lan? Gene bana o ses de birisinin kedisi darma duman ediyor ortalığı.
Abi bak. <laughs> Erken girdi abi Mart.
Biraz sesli konuş da inşallah sesin çıkar.
Oğlum sus. Burası dolu.
<laughs>
Utanmıyor birader bunlar bunlar dana dana.
Sasuke alfa bir çar ya.
Al konuş.
Arkadaşlar bu çok utanıyor. Aman arkadaşlar utanıyor ama, e, geç- geçecek-
Çocuğun giyinişine bak, bir de Naruto'nun giyinişine bak. Sanki abisi gibi.
Beni anın.
Ha burada Varus da var.
Merhaba arkadaşlar.
Sen. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, teşekkürler. Bugün P U B G oynamıyoruz. Oynasana şimdi P U B G, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Neyse arkadaşlar şimdi burada nereye gideceğiz? Eve geri döneriz.
Yayın aç.
Yayın şu an açmayız biz. Daha saat bir oğlum.
Daha saat bir.
Bay bay görüşürüz.
Two hours later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep abimiz de burada. Dışarıdayız şu an, e, geziyoruz. Neyiz biz? Yedik arkadaşlar yemeğimizi. İşte öyle dolaşıyoruz.
Arkadaşlar No Pain portakal suyunu tekledi. Koyalım lan No Pain.
Kaydı mı? Koy koy.
Aa, Ozan'ın Smurf çarı. Ozan'ın Smurf çarı.
Benim kardeşim benim Smurf Smurf da nasıl yani.
P U B G oynuyorduk, vlog'a geçtik. Neyiz biz? Tamam görüşürüz arkadaşlar.
Evet kamera değişmiş. Ne yaptılarsa kamera çok daha kaliteli. Büyük ihtimalle kayıtlara baktılar. Şey yapamadılar.
Sasuke geçti Sasuke.
O da olabilir.
Direkt ondan.
Aydınlatıyor da olabilir Sasuke.
Aydınlandı.
Kamera yumruk at, kamera yumruk at kapatmadan.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi bir anda havuza ışınlandık. Neyiz biz? Arkadaşlar böyle bir vlog yani büyük ihtimalle görmemişsiniz.
Şu bombacı reisleri
Oo.
No Pain nasıl No Pain nasıl bakıyor oğlum?
Paşalara bak.
Bekliyorum.
Baba.
Boğacı reisler.
Deniz canavar var.
Arkadaşlar o var.
Adam öldü amına.
Yani bir anda ışınlandık buraya. Hatta şey de demedik ha. Havuza gireceğiz falan filan. Bizimki bir anda kardeşim. Bir an sürpriz sürpriz. İzleyicilere sürpriz yaptık. Gördüğünüz gibi işte havuzdayız, öyle takılıyoruz. Ee, teşekkürler. De, devam ki. Devam ki.
Normalde çekmezdik de işte havuz e, vlogun şeyi böyle.
Abi vlog böyleymiş yani. Nerede olsanız çekiyorsunuz, konuşuyorsunuz, boş yapıyorsunuz. Telefonu sokmam. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay, öpüyorum sizleri arkadaşlar.
Enes abi ne yapıyorsun lan? Ya hadi biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir anda eve ışınlandık. Yani bu editör ne? Editörden çıkmış ışınlandırıyor.
Bay bay, öpüyorum sizleri arkadaşlar.
Enes abi
Bayağı ışınlanmaymış ama ha.
Yani bu editör ne? Editörden çıkmış ışınlandırıyor. Enes abi nesin sen?
Enes abi nesin sen arkadaşlar? Biz bu arada şimdiden bir söyleyeyim ben bunu. Vlog çekmeyi bilmiyoruz birincisi.
Ben bir şey diyebilir miyim?
İkincisi de çok karışık yapıyoruz.
Elli girdik. İniyoruz havuza, evde kimse yok. Kilidi unuttuk. Şimdi biraz havuzdan çıktıktan sonra baya bir süre geçti.
Ay bir saat geçti oğlum.
otuz dakika falan dışarıda oturduk. Hani e, kilitçiyi bekledik. Abim abimde var kilit.
Tamam.
O geldi. Yani götümüz dondu. Oturmaktan yanlış anlamayın.
Allah Allah.
Oğlum donmadı mı? Donmadı mı?
Ben nasıl ama bu?
Ya işte dediğim gibi arkadaşlar daha ben şimdi duşa gireceğim. Bunlar yayına girecekler. Ondan sonra bir dışarı çıkacağız. Enes abiyle buluşacağız editör. Enes abi bak vallahi videoya bakarım, kötü yaparsan bir daha buluşmada seni pis döverim.
Allah Allah. Şey vlog çekeceğim ben, haberiniz olsun neyim ben.
Bir iki gün arkadaşlar bunun kanal kanalına da şey gelir, vlog vlog.
Şey, o da vlog.
O da vlog. Bir de buradan Mavi, Delibal ve Semih abime selamlar.
Senin evin görselini koymuş abi Sasuke bu arada.
Çünkü onlar gelemedi.
Aynen benim niye, benim niye görseli koyuyorlar oğlum?
Buradan Vlog O da vlog.
İnşalamayın dedikçe, İnşalamayın dedikçe benim evimi koyuyorlar.
Bir de buradan Mavi, Delibal ve Semih abime selamlar. Çünkü onlar gelemedi.
Aga be.
Ya Semih abiyle Delibal bilerek gelmedi de karaktersizler. Mavi'yi çok çok öpüyorum. İngiltere'de yaşıyor. O ondan dolayı gelemedi. Neyse ya çok uzattık bence.
Ay, gece şeye gideceğiz.
Görüşürüz. Kafe.
Bu arada coinsleri kutulardan alın. Yoncalarınızı atın, normal yoncalarınızı. Coinsleri bekletin. Bak birazdan büyük bahis başlayacak söyleyeyim. yüz elli K U C kaç parça? O olay.
Kafeye gideceğiz. Kafede
E İnsan bir arada barışabilir mesela ya. O da gelemediler.
Adam mıyız oğlum?
Arkadaşlar bu kız dur Enes oturun.
Ya işte.
Bay bay.
Abi buraya koyma, buraya koyma.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Şu an saat kaç oldu? yirmi bir sıfır yedi. Yayını bitti Sasuke'nin, dışarı çıkmaya çalışacağız ama size bir şey göstermek istiyorum bak. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. <laughs> Bak Sasuke <laughs> yürümeye çalışıyor ama.
Bak ne yapıyor bak.
Arkadaşlar dedik işte dışarı gideceğiz diye. Şimdi birazdan dışarı gideceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Öyle takılacağız yani, sıkıntı yok arkadaşlar. Teşekkürler.
Kamera birden nasıl böyle kaliteli olup bir de böyle oluyor ya.
Gördüğünüz gibi bir anda Enes abinin, yani editör abimizin yanına ışınlandık. Ne yapıyorsun Enes abi?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Nesin sen?
Şimdi abi bir efekt koysana ya, hani editörsün ya.
Ne alakası var lan?
Bak yüzüne koy bakayım. Spiderman yap kendine.
Tam koydum ben şu an bir şeyler.
Koydun mu?
Evet, koydum.
Tamam arkadaşlar, yani ben pek güvenmiyorum.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Hiç bak şurada Varus var. Varus.
Merhaba kardeşim.
Şey gibi çekiyorum seni. Haberini yapıyorsun. Bak o tarafa. Varus. Varus.
Ha, şurada bir heykel vardı, ona bakıyordum.
Naruto ne borçarsın ya.
Oh.
<laughs>
Arkadaşlar bu da bodyguard arkadaşımız.
Sen şurada da bir var. Orada da Happy var arkadaşlar. Öyle geldik işte.
Damsız girilmeyen mekanın Open sayesinde girdik. <laughs> Adam korktu da aldı bizi yani. Yoksa giremiyorduk.
Tabii güvenliği de korktuk arkadaşlar. Şey yani bilmiyorum. Enes abi sence güzel vlog yapıyor muyum?
Kanka süper yapıyorsun ya.
Eyvallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an neredeyim? Bak karanlıkta görünmüyor ama burası deniz.
Allah Allah.
Şu an gördüğünüz gibi e, sahildeyiz. Martı var. Bak yemin ederim hayatımda ilk defa bineceğim.
Aynen, aynen.
Hadi bak gidelim. Keyfinize bakın arkadaşlar.
İlk kez sürüyor bu eleman arkadaşlar.
Bak, gaz ver, gaz ver.
Oy, nesin sen? Gaz ver gaz.
Ben hiç sürmedim.
Ben sürmedim lan bu arada.
Bu arada yani Yemin ederim ilk kez martı gören köylüler gibiyiz.
zevkli. Sen sürdün mü Ömer abi?
Ben köylüyüm kardeşim ama bunlar elemana niye böyle saldırıyor anlamadım.
Evet.
Nereye gidiyor?
Güvercin var mı derken?
Lan yok bana değil, bana değil.
Arkadaşlar martıyı sürdük. İlk defa sürdüm bu arada. Cidden ilk defa sürdüm. Sıkıntı yok. Şimdi bir söz söylememiz lazım.
Kardeşim. Bir şey soracağım. İlk defa martı sürdün de bir eskiden ka- karga mı sürüyordun?
Havlamamız lazım.
Ay.
Kapa.
Sen salak mısın?
Kapa.
Bak Enes abi söz söylüyorum, editle burayı. Tamam, çok güzel. Dünyanın en iyi sözü. Varsa şekliniz otuz altıların Mersin'e bekleriz.
Arkadaşlar abi gitme geri Allah için. ya.
Salak Üzerime yürüyorsun. Nereye gideceğim?
Abi niye gidiyoruz?
Fantezi.
Ne fantezisi ya?
Tamam, anlat o zaman.
Ben kelep e, arkadaşlar şu an
Sasuke ver şunu.
abi Köylü ya bak senin burnunu sıkarım ben.
Anlat kanka.
Ben köyden geldim kardeşim.
Ben de Ben de köyden geldim.
Muğla merkez köy. Merhaba.
Arkadaşlar biraz
Oğlum Muğlalı mı lan bu?
Öyle herhalde. Ben de daha önceden duymuştum sanki.
Nasıl- Nasıl taşı basmadı bu? Yoksa uzak mı?
Bulamamıştır.
Değişik vlog oldu.
Bu hayat bitsiz oğlum.
Buradan Artık. Enes abi.
Oğlum çok bitsiz.
Evet evet kapatalım kanka.
Arkadaşlar vallahi ilk kez vlog deniyoruz. Yani istiyorsanız tabi gerçek hayattan videolar gelebilir. Evet kapatıyorum artık abi. Arkadaşlar Instagram'da P M.
Aynen.
Enes abi,
Ya zaten daha fazla vlog tarzı videolar istiyorsanız yorumlarda belirterek şey yapabilirsiniz yani.
Aynen yani arkadaşlar var ya Enes abi ne, ne güzel editörsün ya böyle hem kameraman adam oluyorsun ha. Adam oluyorsun ama yavaş yavaş.
Evet bir tık adamlık başladı bende ya.
Instagram'da Naruto P M takip edebilirsiniz. Artık kapatalım. Görüşmek üzere. Ne kadar Güzel oldu bilmiyorum. İnşallah Enes abi düzgün editler. Kötü editlerse zaten bak yakın bana. E, burnunu sıkarım onun. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gel bir tane vurayım. Bay bay arkadaşlar.
Ben şey anlamadım şimdi. Bir Instagram'ı neydi? Onu yeterince söylemedi.
O ne lan? O ne lan?
Ya.
Allah Allah.
Allah var ya.
Çok tehlikeli grup grup çok tehlikeli.
Allah.